Narlı lokum tarifi. 1 çay bardağı nişastayı bir kaseye alalım. Nişastayı yarım su bardağı nar suyuyla açalım. 1,5 su bardağı nar suyunu tencereye alalım. 1 çay bardağı şeker ekleyelim, karıştıralım. Ocağa alıp kaynatalım. Koyulaşana kadar pişirelim. Rahat çıkması için küçük borcamı suyla ıslatalım. Islattığımız borcama sıcak tatlıyı boşaltalım. Üzerini kaşık yardımıyla düzeltelim. Üstüne Hindistan cevizi ekleyelim. Elimizi hafifçe bastırarak üzerini düzeltelim. En az 3-4 saat ya da bir gece buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Rahat çıkması için kenarlarındaki havayı alalım. Dinlendirip iyice soğuttuğumuz tatlıyı ters çevirerek borcamdan çıkartalım. Üzerine Hindistan cevizi serpelim. Küçük kareler olacak şekilde dilimleyelim.
Hazır olan lokumları çayınızın ya da kahvenizin yanında servis edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirim sesini açarsanız, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.